Merhaba, ben Kerem Batu EMER. Mucit Yıldızlar takım kaptanıyım ve İzmir Şehit Polis Ahmet Atilla Güneş İlkokulu öğrencisiyim. Teknofest Teknoloji Yarışmaları Akıllı Ulaşım Uygulaması kapsamında Bariyer Var Engel Yok adlı projeyi geliştirdik. Amacımız engellilere ayrılmış otopark alanlarına diğer araçların park etmelerini engellemektir.
Merhaba, ben Burak Arslan. Mucit Yıldızlar takım üyesiyim. Tespitlerimiz sonucunda A V M ve benzeri alanlarda pek çok aracın engellilere ait alanlara park ettiğini gördük. Gerçek engelli araçları ise otoparkta kendilerine yer bulamıyorlar veya girişe uzak alanlara park etmek zorunda kalıyorlar. Projemizde engelli alanlarına yerleştirdiğimiz algılayıcılar ile engelli plakasına sahip araçları plakalarından tespit ediyor ve engelli araçları dışında park yapılmasına izin vermiyoruz. Arabamız gelir ve bariyer açılır. Ee, engelli için ayrılan bölümün önüne geldiğinde kamera o aracımızın plakasını tanımadığı için aracımız kendine ayrılmış bölüme park etmek zorunda kalır.
Engelli aracı gelir ve bariyer açılır. E, buraya, e, kamera plakasını görür ve bariyeri açar ve girebilir. Projeyi gerçekleştirebilirsek sonraki hedefimiz engelli araçlara ait yurt çapında tüm plakaların kayıtlı olduğu bir yazılım geliştirmek. Bu yazılım sayesinde engelli plakası alan araçlar bir veri tabanında tutulacak.